Nerede bayraklar? Görelim bayrakları Mersin. Hep birlikte kaldırdık bayrakları, sallamaya devam ediyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ve değerli eşleri Sayın Meral Seçer bizlerle birlikte alanımıza geldiler.
Ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim.
Şimdi de sahneye geliyorlar. Bayraklarla karşılayalım. Kaldırdık bayrakları Mersin.
Ne mutlu.
Haydi bakalım hep birlikte. Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, değerli eşleri Meral Seçer'le birlikte Cumhuriyet'in yüz ikinci yılında her zaman olduğu gibi omuz omuza, her zaman olduğu gibi Türk bayraklarımızla Cumhuriyeti tüm gücümüzle Mersin'imizle kutlamaya devam ediyoruz. Haydi Mersin, hep birlikte bayrakları sallıyoruz. Hazır mıyız? Hep birlikte söyleyeceğiz Mersin. Şimdi siz de Mersin.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Bir daha.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Alkışlarınızla mikrofonumuzu başkanımıza teslim ediyorum.
Bayramınız kutlu olsun. Bugün sizlerle, sevgili Mersinlilerle Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için eşim, sevgili eşim Meral Seçer'le sizlerin karşısına geldim. Öncelikle ben sözü Meral Seçer'e bırakayım. Bir anne olarak, bir kadın olarak Cumhuriyet'le ilgili, Mustafa Kemal'le ilgili neler düşünüyor, onu hep birlikte öğrenelim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Bugün e, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını coşkuyla kutluyoruz. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyet ne demek? Cumhuriyet özgürlük demek. Cumhuriyet eşitlik demek, umut demek. Cumhuriyet eğitim demek, çağdaşlık demek. Bunu hepimiz biliyoruz ve özümsüyoruz. Bunun yanında Mustafa Kemal Atatürk bizlere çok çok önemli miraslar bıraktı. Bu da onun sözleriyle egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu bizim için en büyük mirastır. Bizler hepimiz, hepimiz Atatürk'ün izinde Cumhuriyetimizin muhafızlarıyız. Onu korumak, kollamak, gelecek nesillere aktarmak için yürekten hepimiz bunu istediğimize inanıyorum. Bunun için çalışıyoruz. Bize düşen görev başta annelerimize, kadınlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize bu emaneti korumak, kollamak için daha çok çalışmalıyız. Daha çok üretmeliyiz. Daha çok birbirimizin elini tutmalıyız. Göz göze bakmalıyız. Ancak bu şekilde birlikte olduğumuzda bize emanet edilen Cumhuriyetimizi koruyabiliriz. Buna da inanıyorum. Bizde Türk milleti olarak bu potansiyel çok fazla var. Ben tekrar hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Nice çok çok coşkulu bayramlarda buluşmak üzere. Yaşasın Cumhuriyet diyorum. Yaşasın Türkiye.
Meral Hanım'ın konuşmalarından Cumhuriyet'in kadınlara nasıl bir özgüven verdiğini, nasıl kendini iyi hissettiğini, bir başına da dimdik ayakta durabileceğinin ifadesini yaptı. Cumhuriyet her şeydir. Cumhuriyet her şeyden önce özgür bireydir. Bu ülkenin her birimiz hangi etnik yapıdan olursak olalım, hangi dünya görüşünden olursak olalım, hangi mezhepten meşrepten olursak olalım, hepimiz Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyoruz. Türkiye'nin özgür bireyleri olarak hepimiz eşit yurttaşız.
Cumhuriyetin bize en büyük kazanımı bu. İyi ki Cumhuriyet oldu. Orta Doğu'yu takip ediyorsunuz. Bugün bu bölgenin dimdik ayakta güçlü, gelecek vaat eden parlayan yıldızı Türkiye varsa bundan bir asır önce Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yürüdüğü yolda atalarımızla beraber mücadele edip bu toprakları emperyalistlerden kurtardığı için savaş meydanlarındaki zaferleri Cumhuriyetle taçlandırdığı için bugün burada Türkiye dünyanın parlayan yıldızı. Mustafa Kemal'imiz de, ülkemiz de, Türkiye'miz de ne kadar önce gazdı. Gurur duyuyoruz. Kadınlarımıza önemli bir görev düşüyor. Biz Kurtuluş Savaşı'nı kadınlarımızın sayesinde kazandık. Şimdi de kadınlarımız Cumhuriyeti koruyan en büyük unsurlar. Onlar gençlerin anaları. Atatürk'ün gençlere bir ödevi var. Bıraktığı bir talimat var. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet müdafaa ve muhafaza etmektir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi çok güzel bir konser olacak. Türkiye'nin yetiştirdiği çok saygın bir sanatçı. Gerçek sanatçı. Toplumun sesi olmuş. Anadolu'nun sesi olmuş. O ezgilerinde Anadolu'nun her karışındaki acıyı, mutluluğu, umudu aktarmış Selda Bağcan karşınıza çıkacak. Şimdiden Selda Bağcan'a teşekkürler ediyorum. Mersinli hemşehrilerime çok güzel bir gece yaşatacaklar. Çok güzel bir bayram kutlaması olacak. Bayramımız kutlu olsun.
Ben tekrardan bayrakları vereyim. Başkanımızı bırakmıyoruz. Tüm telefon ışıklarını görmek istiyoruz. Bayrakları kaldırın lütfen. Marşımız geliyor. Hep beraber Cumhuriyet coşkusunu birlikte yaşamaya devam ediyoruz Mersin. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşı kutlu olsun Mersin.
Bayrakları sallıyoruz. Telefonları sallıyoruz. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşını hep beraber kutluyoruz.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, bize bizindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar.
Haydi bayraklar! Hep birlikte Cumhuriyet coşkusunu kutlamaya devam ediyoruz.
Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de karanlıkları ışığına boğdun. O puslu ufuklardan umut olup da doğdun.
Harikasın Mersin.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Evet.
Sen de buldu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını.
S, S, S. Hey.
Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.
Sen rahat uyu, rehberiz biz yolunun.
Evet.
Sen rahat uyu, bekçisiyiz doğrunun.
Başkanımıza ve değerli eşlerine çok teşekkür ediyoruz. Çok kuvvetli bir alkış geliyor.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer ve değerli eşleri Meral Seçer bizlerle birlikteydi.
Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç